Bahar düğününe.
Bahar düğününe. Seni seviyorum.
Affedersiniz.
Kim?
Efendim Bihter.
Adnan, sana söyleyeceklerim var.
Dinliyorum.
Telefonda mı konuşalım yani?
Hayır, tabii ki değil.
Evde değilsin galiba.
Hayır, kulüpte yemek yiyoruz çocuklarla, Behlül'le.
Öyle mi? Ben de seni çağıracaktım konuşmak için. Konuşmak istiyorum.
Tabii, konuşmamız lazım.
Kanlıca'dayım, Serdarların otelinde. Hemen gelir misin?
Yo, seni yarın ararım. Uygun bir saatte konuşuruz.
Şimdi uygun bir zaman değil diyorsun yani.
Nihal'le Behlül davet etti beni bu gece. Küçük bir kutlamaları var. O yüzden.
Peki o zaman. Uygun bir zamanda görüşürüz.
Bu akşam için özür dilerim.
Rica ederim. Herkese selam.
Söylerim.
Afiyet olsun size. Bay bay.
İyi geceler.
Ne dedi?
Geldiğimiz noktayı az çok biliyorsunuz. Ayrılık konuşmasını yapmamız gerekiyor artık. Bihter de bunun zamanının geldiğini hatırlatıyor.
Öyle mi söyledi?
Konuşmak istediğini söyledi, evet.
Belki...
Belki de geceye kaldığımız yerden devam etmemiz gerekiyor. Ne dersiniz gençler?
Evet, bahar düğününe diyorduk. Seni seviyorum.
Bülent?
Das geht das Zimmer nebenan. Danke schön.
Wir danken Ihnen.
Danke schön.
Dankeschön. Schönen Aufenthalt.
Rahatça yerleş. Dinlemek istersen de acele etme. Ne zaman hazır olursan kapıyı tıklat. Ben seni bekliyor olacağım.
Bu kadar şımartma beni.
Keşke seni şımartabilsem, şaşırtabilsem. Auf Wiedersehen, Frau Yöreoğlu.
Görüşürüz. Ah.
1. Yeni mesajınız var. Mesajı dinlemek için
Merhaba şekerim. Yolculuk iyi geçmiştir umarım. Adnanlarla karşılaştım kulüpte. Bir şey kutluyorlardı. Haber vereyim dedim. İyi eğlenceler sana.
mesajlarınızın sonuna ulaştınız.
<laughs> Alo canım.
Ne haber Hülya, uyandırdım mı yoksa?
Hayır hayır, kitap okuyordum.
Anlat bakayım, nasıl karşılaştınız?
Biz Cenk'le beraberdik. Yemek yedik kulüpte.
O çocuğu kulübe de mi getirmeye başladın? Ya hiç laf dinlemiyorsun.
Boş ver onu şimdi. Neyse, biz çıkıyorduk. Baktım dördü bir masada oturmuşlar. Gayet mutlu mesut.
Hiç Bihter'in izi yok masada. Ay vallahi Adnan da gayet keyifli filan, gücüme gitti.
Hmm.
Bihter'i gördüğümü söyledim ben de. Klinikten çıkarken gördüm filan dedim. Hasta mı diye endişelenmedi bile. Hiç reaksiyon göstermedi.
E sana niye reaksiyon göstersin? E sonra?
Sonra hiç işte. İyi geceler, iyi geceler. Biz çıktık, onlar daha yeni başlamışlardı.
Bu kadar yani.
Bu kadar.
Anladım.
Aa, Bihter'le konuştun mu sen? Niye gitmiş doktora?
Konuşamadım.
Bihter'e sormak istemiyorsan ben yarın klinikteki kızları kurcalarım istersen. Bir ağızlarını ararım.
Ne gerek var canım?
Aslında ne geldi aklıma biliyor musun? Bihter iyi ki çocuk mocuk yapmadı Adnan'dan. Yani ayrılırlarsa? Gencecik kız bir çocukla kalacaktı.
Ya neler düşünüyorsun Hülya? Yazıyorsun resmen.
Ne bileyim, aklıma geldi işte.
Hadi görüşürüz.
Neredesiniz? Bu saatte yatıyorum deme.
Yeni geldik odaya. Hazırlanıp çıkacağız dışarı.
Aynı odada mı kalıyorsunuz?
Tabii ki hayır. Yan yana iki suite tutmuş Çetin.
Ay ne zarif adam.
E başka ne olabilirdi ki?
Ay öyle deme. Şimdiki adamlar paldır küldür bir şeyler yaşamak istiyor.
Bak ben hiçbir zaman paldır küldür bir şey yaşamadım. Yaşamam da.
İyi aman keyfini çıkar. Hadi iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
İşin şaşılacak yanı 12 binden fazla insan bu korku sembolünü görmek, Ve ona dokunmak için oradaydı. Halk
Canım. Hoş geldin. Nasılsın?
Koca bir kamyonu kilometrelerce çekmiş kadar yorgunum. Annem nerede?
Sakinleştirici verdi doktor, yeni uyudu.